Bu servis galiba.
Aha, şuraya alalım. Nereye gitti o be?
Ama şuraya gitti.
He.
Bunda mı ki?
Sen abi arkadan geç.
Aha.
Sen arkaya.
Şu açtırıyor.
Şoför kaptan arkayı açar mısın? Takıyorum maşallah. Sayın yolcularımız, şimdiden bayramımız kutlu olsun. Yolculuk esnasında içinizde bir sivil personelimiz vardı. Sizin veya şoförümüzün kural hatası yapıp yapmadığını denetlemek için trafik şubeden binmişti. Şimdi komutanım gelip size bir konuşma yapacak. Müsaadenizle dinlerseniz ve yolculuk boyunca o kemerleri takarsanız iyi olur. Buyurun komutanım.
Biz uyarımızı yaptık.
Sen yap abi. Her zaman yap. Takman da senin onlara zaten örnek olur. Sayın komutanım siz buyurun.
Öncelikle herkese merhabalar diliyorum. Ben bugün sizlerle beraber yolculuk yaptım. Ben Bolu İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli trafik jandarmasıyım. Bugün sizlerle beraber görevim, bugün sizlerle beraber yolculuk yapıp yolculuk esnasında sizlerin ve şoförümüzün herhangi bir emniyet kemeri hususuna dikkat edip etmediğinizi, şoförümüzün yine aynı şekilde kural ihlali yapıp yapmadığınıza dikkat etmekti. Otobüs ve minibüslerin kazalarında büyük bir çoğunluğu ne yazık ki kişilerin emniyet kemeri takmaması sonucu otobüsün içerisinde oluşan sarsıntıyla veya yine aynı şekilde devrilen otobüsün altında kalması sonucu oluşuyor. Ben yolculuk esnasında biraz gözlem yaptım. Emniyet kemerini takan yolcularımız vardı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve yine aynı şekilde yolculuk başlamadan önce emniyet kemeri uyarısı yapan muavin beyefendiye de teşekkürlerimi sunuyorum. İsminizi bağışlar mısınız?
Mustafa.
Mustafa.
Mustafa Taşkın.
<laughs> Mustafa beyefendiye de yine ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi yolculuk esnasında herhangi bir kural ihlali yapmadı ve yine aynı şekilde gözlemlediğim kadarıyla yolculuk başlar başlamaz yine emniyet kemerini taktı. Dediğim gibi emniyet kemerinizi lütfen takmayı unutmayınız ve yine yolculuk esnasında herhangi bir kural ihlaliyle karşılaştığınız zaman lütfen 112 acil çağrı merkezini aramayı ihmal etmeyiniz. Ve son olarak sözlerimi bitirmeden önce emniyet kemerinin sizleri koltuğa ve hayata bağladığını hatırlatmak istiyorum. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum ve şimdiden bayramınızı kutluyorum.
Sağ olun. Sizin de bayramınız.